Şimdi arkadaşlar Tunahan'la Formula 1 2023 oynayacağız karşılıklı. Bunun için de Local Multiplayer'i seçiyoruz. Sen girdin değil mi oğlum oyuna?
Hı, girdim bu.
Tamam, şimdi burada arkadaşlar iki ayar çıkıyor. Split Screen ve LAN Game. Split Screen'de bölünmüş ekran demek. Yani hani siz yanınızdaki arkadaşınızla iki joystickle bu şekilde ekranı ya alt ve üst veya sağ ve sol şeklinde ikiye ayırıyorsunuz. O şekilde oynuyorsunuz. Bir de LAN Game var. Bu LAN Game'de işte internet ortamında başka bir arkadaşınızla o evindeyken siz oda kuruyorsunuz. Bağlanıp karşılıklı oynayabiliyorsunuz. Bir oyuna girebiliyorsunuz yarışa. Biz split screen diyeceğiz. Sen de enter'a bas oğlum şu üsttekine.
Bastım.
F1 2023 araçlarıyla oynayacağız. Hangi pist istiyorsun?
Ya bana uygun olan, kolay olan, yani benim geçebileceğim pistlerden biri.
Babacım senin geçebileceğin pistler neresi ki ola ya? Neresi ola ki yani?
Bak genelde çok böyle dönüşsüz olanlar.
Dönüşsüz olan tamam.
Ha bak.
Monza mı acaba? Dur. Sana en uygun pist hangisi? Böyle daha az dönüş ve şehir cadde pisti olmasın. Monza, Monza. Monza iyi sana.
Bu mu?
Monza'yı aldık hadi. Ben hangi takım seçeyim?
Ben yine aynıyım. Bak ben oynayayım.
Ben AlphaTauri'yi seçeyim. Arkadaşlar şimdi Tunahan... O Williams'ı mı seçeceksin?
Evet, Williams Racing'i çok seviyorum.
Williams'ı seçti Tunahan. AlphaTauri'de Ricciardo. Tunahan ise Alexander Albon mu? Logan Sargeant mı?
Bak bakayım.
Alexander Albon.
Alexander aldım.
Evet, Monza'da yarış başlıyor. Sevgili Formula 1 severler, Tunahan'la birlikte yarış yapacağız.
Bak bir de bir tane daha tavsiye söylemek istiyorum.
Bas.
Bu video 500 like gelirse yenisini çekelim mi?
500 like mı?
Hı hı.
Tamam çekeriz. Tamam arkadaşlar, 500 like gelirse bu videonun yenisini çekeceğiz. Hadi bakalım. Beğenen elleriniz dert görmesin. Şimdi basıyorsun X ve şeye, gaza. Lambalar sönünce X'i bırakıyorsun. Bırak. Güzel. İyi bir start oldu bu. Start düzlüğünde atak yaptı Ricciardo. Bak çok yavaş git. Vurursan şey olur. Yarış dışı kalırsın. Fren yapman gereken yerde fren yap oğlum.
Alexander Albon spin attı. Piste dönmekte zorluk çekiyor şu an. Daniel Ricciardo ise 10. sırada yarışı sürdürdü. Aman Allah'ım. Spin geldi orada. Spin geldi Daniel Ricciardo'dan. Ben şu an 17. Ah, sana bakacağım derken yarış dışı kaldım.
Ben 18'im.
Yarış dışı kaldım ya.
Oğlum.
Evet arkadaşlar, Tunahan şu anda yarışa devam ediyor. Ben yarış dışı kaldım. İnanın onun ekranı takip etmekten <laughs> kendim ekranımı takip edemiyorum. Devam et, devam et, devam et. Evet. Evet, çok güzel. Sen yukarıya bakma, aşağıya bak. Senin ekran aşağıda. Devam et, devam et, devam et. Bakalım yarışı bitir. Bu bile başarı yani. Çünkü çok çok zor bir oyun arkadaşlar oynaması. Evet, fren yap. Evet, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şeyleri yeme. Köşelerden kestirmeden gitme. Bas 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 bas. R2.
Oradan yersin ki.
Tabi puanın azalır. R2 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 devam. Heh, evet bak böyle işte. Bas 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 bas. Yeşil olması lazım. Bütün önündeki kutucuklar yeşil olması lazım.
Hedef çizgi.
Hedef çizgileri, yarış çizgileri, en hızlı çizgi. O çizgileri takip edersen, o çizgilerin göstergelerine uyarsan şimdi fren. Yani 3 saniye cezası aldım. Neden? Çünkü kestirmeden gittin. Evet arkadaşlar, Tunahan'ın sürüşünü puanlayın bence. Nasıl, iyi mi? Bir de 500 like gelirse yenisini çekecektik. O yüzden artık Tunahan'a bir 500 like atarsınız diye düşünüyorum. Takip etmeyen arkadaşlar takip ederse de sevinirim. Hoşça kalın.